Sayın Berfin Boran için efendim alkışlar. Çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın. Nasılsınız?
İyiyim çok şükür, siz?
İyiyim efendim. Öğrendim ki belli planlar yapılmış. Kızınızla birlikte, Mila Hanım'la.
Evet.
Ama ne yazık ki işlemeyecek onlar.
İşlemeyecek. Eda Hanım bozdu bütün planları.
Bozdular.
Ağzına yüreğine sağlık. Çok iyi yaptı maşallah.
Ama böyle olacaktı yani. Böyle her şey yolunda gitseydi Oktay Bey de bozacaktı.
Maşallah. Evet evet çok güzel. Evet. Evet.
Değil mi?
Kısmet meselesi. O şans dediğiniz şey işte oralarda geliyor, görünüyor. Ee, bugün burada olmak çok güzel. Ee, seçilmiş olmak. Yani sizin davetinizle seçilmiş olmak çok güzel.
Daha güzelini söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Birisi dokuz bin sekiz yüz almışken, üzerine de bir dakika otuz beş saniye arttırmışken bir dokuz iki dakika.
Bir dakika otuz altı. <laughs> İki dakika.
Ne lüzumu var? bir dokuz bin sekiz yüz daha üzerine de iki dakika.
Yapmayalım Eda Hanım'a. Ya maşallah çok güzel yarıştı. İnşallah.
Hiçbir şey olmaz. Bunu yaparsanız Eda Hanım üzülmez zaten.
Üzülmez. Evet, evet, evet. Görünüyor.
Gökçen Hanım biraz üzülebilir.
Gökçen. <laughs>
<laughs> Son sırada o yarışacak biliyorsunuz Sema Hanım. Dikkatli olalım.
Tamam.
Hiç harf almayalım. Mümkün olduğu kadar da hızlı olalım.
Tamam.
Bunun yöntemi de şu. Soruyu göreceğiz.
Basacağız.
Tokatı indireceğiz.
Artık kısmette ne varsa.
İlk hayırlısı. İlk kelime mesela yine İtalyanca kökenli.
İnşallah.
Ama skala bunun kadar yaygın kullanılıyor mu? İkisi de bu o kadar kullanılıyor. Fakat neyse çok anlatırsam kafanız karışacak.
Tamam.
Önce soruyu okuyayım. Sonra bir küçük ipucum olacak.
Tamam.
Siz sakın harfe tutunmayın. Olur mu?
Yok zaten öyle bir şansımız yok ki.
Yapmayın ama buyurun geliyor ilk soru.
Evet.
Parıltısını arttırmak için elmas taşlarının altlarına konan ince metal yaprağın adıdır.
Bir basalım zaten.
A- Aynı zamanda mesela derler ki bir deyimde ortaya çıktı.
Soya.
İlki biraz zor muydu?
Evet.
İkincisi o kadar kolay.
Ben basıp geçeyim. Hiç süreyi kaybetmeyeyim.
Müslümanlıkta din görevlisi.
İmam.
Bir daha düşünün, bir daha düşünün.
Hoca.
Hoca dört yüz puan değerinde. Beş harflidir, tek kelimedir efendim. Tek kelimedir. Artık çok yaygın kullanılmıyor. Bir görelim bakalım. Eskimiş bez parçası, paçavra. Hani böyle dilek ağaçları olur.
Çaput.
Çaput bağlarlar değil mi efendim? Pek güzel, pek güzel. Yenisi gelsin bir görelim. Bu seferki batı kökenli yaygın kullanılıyor her dilde. Bizim dilimizde ve başka dillerde de. Geliyor. Hayvan kökenli gıdaları yemeyen ve hayvansal ürünleri kullanmayan kişi.
Ee, vegan.
Vegan bir beş yüz puan daha demek.
Bu eş anlamlı soruları seviyor yarışmacılar. Ümit ediyorum siz de seversiniz bu altı harfliyi.
İnşallah.
Batı kökenlisini istiyorum efendim sizden. Ezgi, bu sözcüğün Fransızca kökenli eş anlamlısıdır.
Basalım.
Ezgi malumunuz bir kadın ismi. Bu Fransızca kökenli kelime de kadın ismi olarak kullanılır dilimizde.
Ezgi.
Ezgi kadar yaygın değil ama.
Yani müzikteki ezgilerden giderek
Evet evet, müzikteki ezgi. Aa, ben bu ezgiyi bir yerden biliyorum. Hatırlıyorum ben bu.
tını, bu tınıyı,
Fransızca. Fransızca. Aynı melodi altı yüz puan değerinde.
melodi
Biraz heyecanlandırdı galiba.
birazcık.
<laughs> Olur o kadar, bir şey olmaz. Altı harfli cevapları daha bitirmedik.
Ya şey tabii hani süre e, durum, yani süreyi takip etme durumu var.
Hı hı.
E, bastıktan sonra otuz saniye var. E, harf alma şansı olmayınca hemen basmak gerekiyor.
Hiç ama o kadar ürkülecek bir durumda değilsiniz maşallah.
Değil mi? Nasıl durumdayız?
Bakın kırk saniye harcadık.
Tamam.
Hala hazırda üç dakika yirmi saniye var elimizde. kırk saniyede siz beş tane soruya cevap verdiniz. Soru başına on saniye bile harcamıyorsunuz maşallah. Ya hep ya hiç.
Evet.
Güzel bir taktiktir.
Ya.
Ümit ediyorum ki o şekilde de devam eder.
İnşallah.
Buyurun geliyor. Çok zor bir soru değil bu. İpliklerin tekstil ürünü haline getirilmesi işi tam Oktay Beylik soru. Hepimizden daha iyi biliyordur bunu.
Evet, tekstil işi haline getirilmesi.
İpliği tekstil ürünü haline getiriyorsak o ipliği ne yapacağız biz?
İşleyeceğiz, öreceğiz.
Ha, ona ne diyorduk?
E, tri, trikotaj,
Türk, Türkçe, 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 örgü, trikotaj, bir tane daha var hani.
örgü, trikotaj, ipliklerin tekstil.
Menfucat, öyle miydi?
Mensucat.
Mensucat, ay yanlış söyledim.
Mens, mens, mensuç? Yok.
Mm-mm, Türkçe bu, Türkçe bu.
İpliklerin tekstil ürünü, başka bir ipucu.
Ah Bercis Hanım, vallahi çok kolay.
Tekstil ürünü haline getirilmesi.
Çok kolay. Hı.
İşleme.
Yani kumaş yapmak için ne yapmak lazım ipliği?
Aa, gelmi. Ah, ah, ah.
Dokuma. Tüh. Boş verin yani. Boş verin.
Yok gelmedi hiç. Yani. Evet. Sağlık olsun.
Basiret bağlanması.
Evet, evet.
Yani çok daha zorlarına cevap verdiniz yani. Foyayı bildiniz. Çapıtı bildiniz.
Olsun ya, sıkıntı yok.
Değil mi?
Yok yok, hiçbir sıkıntı yok.
Bize bir moral alkışı daha ne olur?
Ama kolaydı.
Yolumuza devam edelim. Buyurun geliyor yenisi. Yazgısına teslim olmuş, alın yazısından öteye gidilmeyeceğini düşünen kişiye kaderci diyebiliriz.
Kaderci.
Bir de bakalım. <laughs> Şimdi
Güzel.
hadi yenisi geliyor.
Yani.
Yarısı bitti, yarısı bizi bekliyor.
Tamam.
Bakın bu da İtalyanca kökenli. Bir taşıtın bir yere yanaşmak veya o yerden çıkmak için yaptığı hareketler.
Park.
Park değil. Bir yere yanaşmak, manevra, işte o bizim aradığımız cevap.
Manevra.
Son altı soru. Asıl puanları kazandıracak olan sorular. İlki de iki kelimeden oluşuyor. Görüp de imrenen kişiye verilmesi gereken pay.
Göz hakkı.
Göz hakkı efendim. Gayet güzel. Bu da mesela zorlu bir soru olabilirdi. Her şeyden önce çok uzun. Gerçekten çok uzun. Arapça kökenli bir kelime ama bence siz bunu harf almadan cevaplarsınız. Geliyor. Diyor ki, ülkedeki mevcut iş gücünün ekonomik faaliyetler içerisinde sürekli biçimde çalıştırılması, nokta nokta sağlamak. Arapça kökenli bir kelime.
Nokta nokta sağlama.
Hı hı. Buraya işte bir fabrika açtık. Bu da nokta nokta sağladı bakın.
İstihdam.
Nedir efendim?
İstihdam.
İstihdamdır efendim. Dokuz harfliler. İlki kolay çünkü kızınızla birlikte çalışmışsınız. Gelmeden önce dil bilgisi çalıştık demediniz mi? Buyurun efendim. Harf almadan cevaplanacak bir soru.
Bilmiyorum.
Ad soylu kelimelere eklenerek kime veya neye ait olduğunu bildiren takıdır efendim bu. Kime veya neye ait olduğunu bildiren takı, aitlik takısı.
Belirtili değil.
Ki var ya, seninki, benimki.
Ha.
Geliyor seninki. Oradaki ki, aitlik takısı onun
Sahip, sahiplik yok.
Türkçesi. Türkçesi lazım bize.
Aitlik.
Aitlik yerine alırız.
E, bir, bir harf alayım.
Alırız tabii ki alırız.
Evet. Tabii onu unuttuk.
Durdurmasak da olurdu aslında ama.
Aidiyet değil, değil mi? İyilik.
İyilik eki gayet güzel.
Eki. Ben hep harfsiz gideceğiz diye düşünüyorum ya.
Evet evet, iki dakikadan fazla da süre var elinizde.
Evet, dokumayı nasıl bilemedim?
Aman boş verin efendim. Uçtu gitti.
Kurbana.
on dörtlünün içerisindeki en kolay soruda takıldık yani. Bunun da şanssızlık olduğu net bir şekilde ortada.
Vallahi doğru.
Öyle değil mi? Boş verin ne olursunuz. Bu mesela bence bu on dörtlünün içerisindeki en zor sorudur.
Tamam.
Elimizden geldiği kadar küçük ipuçları da kattık soruya. Kolaylaştırmaya çalıştık ama yine de zor. Bir bakalım. Darül Eytam denen şefkat kuruluşu. Daha doğrusu Dar, Darül Eytam denen kuruluşun günümüz dilindeki karşılığı.
Ee, Darülaceze değil.
Hayır değil. O da eski tabir.
E, huzurevi değil.
Mesela Darül Aceze, acizler evi.
Evet. Bu da şefkat kuruluşu.
Şimdi buradaki eytama dikkat edin. Eytam. Bir şeyin çoğulu o. Bakın Y var, T var, M var.
Tamam. Şey yetim, yetim yurdu.
Yetim.
Yetim okulu.
Yetimse başı dört harfli olmalı sonu.
Aha. Bakayım yetim.
Yetim.
Hane.
Yetimhane. Durdurun durdurun.
Öyle cevaplarız. Kelimenin kökenine inelim.
Evet, o e, tamam.
<laughs> Gayet güzel. Son iki soru. Buyurun efendim, ilki iki kelimeden oluşur. Mekmak diye biter. İyileşmek, onmak. İki kelime. Hastalıktan kurtulmak. İyileşmek, onmak. Bir dertlere düşmüştüm. En sonunda devası nedir?
Evet.
O çıktı karşıma.
İyileşmek, olmak,
İyileşmek, deva, bir tane daha vardı.
tedavi olmak değil mi?
Öyle bir kelime ama yani hani deva gibi bir şey bulsanız.
Ha. İlaç, deva, çare, çare bulmak.
Deva. Hmm, hmm.
E, bir harf alayım.
Harf aldık bir tane.
Nerede?
Hı.
Tamam. Şifa bulmak.
Şifa bulmak, işte o bizim aradığımız yer. Bu da çok kolay. Burada harf almayalım.
Tamam, almayalım.
Tek kelime her şeyden önce.
Nasıl süremiz?
Rahatlamak ve çözüm bulmak amacıyla karşılıklı sorunları konuşmak. Rahatlamak ve çözüm bulmak amacıyla zorunu düşünmeyin.
Fikir teatisi, tartışmak, ee,
Tek kelime, tek kelime. Arkadaşımla oturdum, kahvemizi içerek sorunlarımızı konuşuyoruz.
sohbet etmek, muhabbet etmek, dertleşmek.
Dertleşiyoruz. Ve durduruyoruz efendim. Orada sekiz bin dört yüz yazıyor ama dokuma kazandığımız on iki altı yüzü kazanacağımız altı yüzü aldı götürdü. Yani bin iki yüz puan götürdü. dokuz bin altı yüz olurdu bu. Üzerine de yarım dakika arttırmış olurdunuz. Sonraki
Yok zaten dokumada e, patlamasaydık, güme gitmeseydik, şey gibi, <laughs> güme gitmeseydik harf almadan devam ederdik.
<laughs> sonraki kesinlikle. Ben de zaten o sonraki moral bozukluğunu hiç hesaba katmıyorum.
Sağlık olsun.
Ama bir kocaman alkış istiyorum.
Ay çok teşekkür ederim.